Merhaba arkadaşlar, ben Eren.
Evet.
Tövbe, yine başladı bu. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival videosu çekiyoruz. Konuk oyuncu olup olmadığı neyse işte belli değil şu Fırat'ın. Evet,
Neden bana suçluyorsun?
şu demedim, şu dedim. Neyse.
Ya aynı şey, o da şu, bu da şu.
<laughs>
Sonuçta şu dedim yani.
Tamam.
Baba, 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 bak.
Tamam, şu demeyeceğim bir daha. Bu şey yaptı bu.
Bak gözüm.
Bak intihar edeceğim.
Evet.
Bana bak, bana bak.
Ben yalnız çekiyorum.
Wii, wii.
Bak, kuş ödülümü kessin lan.
Yok ya. Aha, yere düşürdüm.
Ya, kömürleri alsana kanka oradan.
Efendim?
Orada kömür vardı, onları alsana.
Abi item var, item mi var? Aa, gördüm ben. Buraya ev yaparız zaten, güzel bir yer. Aa, şu su demişim işte. Deniz olan taraf var ya.
Hı.
Oraya yapalım, çok klas görünüyor.
Ben kömürleri almayı bilmiyorum kanka ya.
Tamam abi, alırız.
Yeter.
Crafting falan yok. Ben evi yapmaya başlayayım mı?
Sen crafting yap.
Niye ben? Niye ben? Niye sen değil?
Tamam ben yaparım.
Niye ben?
Tamam. Yaptım ben, sen yapma boşuna.
Durmadan.
Ben evin adamı.
1.7.2'de bayağı özellik var mesela bak.
Ben evin adamıyım çünkü.
Bir gelsene az.
Çünkü
1.7 az neredesin?
ben madeniyim.
Dur bekle bak. Bana bak.
Bakıyorum. Hı.
Abi 1.7.2'de şu bir tane yenilik var. Dur abi vurma.
PvP açık mı?
Kaç.
Lan tövbe bismillah.
<laughs> Dur.
Manyak mısın oğlum ya? Ne bakıyorsun oğlum?
Dur bak.
Sil şunu be.
<laughs> At at bu ölürken de. Hadi şey at.
Alsana crafting'den.
Hayır abi şey at.
PvP'yi kapat öbür bölüme.
İtemlerimi sen aldın. Yok güzel çekiyoruz işte. Hadi at.
Anladım ki ben lütfen yok.
Abi itemlerim yere düşmüştü. Ha, buraya gelmiş. Ama birkaç itemim sende kabul et. Of.
Lan ben dedim.
<laughs> Abi yakınlaşmayacaktın onu. Abi.
Geldim.
Ay.
Şuradan uzaklaşalım.
Abi çok büyük lan bu.
Abi ne yapıyorsun sen? Kolay gelsin yani.
Bu elle ölene kadar.
Bak kazmam kaybolmuş.
Bekle.
Orada kaldım.
Sen artık zombi ha. Oha, elle zombi öldürdüm, koca zombi.
Ula.
Ula pikoci. Ha şuraya yapacaktım ben evi. Oo güzel yer buldum. Uf. Ada buldum. Küçük, çok çok küçük bir ada buldum ama orayı yapacağım. Çok güzel görünüyor.
Ada seni bulsun.
Ya ada değil aslında yani.
Ada seni bulsun.
Ne diyorsun abi sen? 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Küçük ev mi yapayım? O nasıl büyük insan?
Abi kare ev yapmayı seviyorum ben.
Evimizi küçük mü yapacağız?
Evet.
Birlik bırakmaya buralar. Hadi. Çık.
Abi sen konuk musun yoksa harbiden video çekeceğiz mi seninle baya?
Çek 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 çek. Sonuna kadar. Kırıyorum ben bu crafting'i.
Arkadaş hevesli çıktı.
Kırıyorum ben bu crafting'i.
Abi ben çok güzel bir şey buldum bak. Şuraya kapı yapacağız abi.
Kapı seni yap.
Bak şuraya kapı yapacağız. Şuraya şey cam koyacağız full. Şuradan deniz görünecek, çok güzel olacak.
Kapı seni yapsın.
Sen bir şey istiyorsun. Abi crafting yapmıştın, nerede o?
Burada. Sana bir kürek yaptım. Kazma yaptım. Makas yaptım. Kılıç yapacağım şimdi. Sen kendine yap. Ben.
Abi kaç tane şeyim var?
Eyvah.
Şey işte. Bir şey işte.
Ne işte?
Herhangi bir şey. <laughs>
Al sana stick. Çıkartıyor.
Abi ha kırık taş atsana bana sadece.
Aa, taştan yapacak şey sana.
Okey.
Okey diyor bir de ya.
Ne diyeyim? <laughs> No mu diyeyim?
Hı. Ben tahtalarla koyacağım.
Oha abi ne yapıyorsun? Vurma. Vallahi PvP kapatırım, üzerine de kick yazarım.
Kapat PvP zaten. Ben de onu istiyorum.
Boş ver sonra. Vuracaksan da şu baltayla falan vurma abi. Artı 4 saldırı hasarı var. Çok kötü vuruyor.
Hayır, artı 3.
Artı 4 taş balta.
Taş, benim elimdeki taş mı? Bak bakayım.
Değil. <laughs> Neyse vurma işte. Vurma lan. Lan Enderman'e bulaştık.
Ne bakıyorsun lan gel.
Şey yap. Ha tamam.
Lan çekil. Şu.
Yok bir tane daha büyüt. Bir tane daha.
Şu.
Bak şöyle yap.
Çekil bir ya.
Ha tamam büyüttün. Okey. Ben crafting'i kırıp geleceğim de crafting nerede hiç üşenip gitmeyeceğim.
Lan ben senin ev yapacağın yere.
Abi ne biçim ne <laughs> Abi kendimi çok garip hissediyorum çünkü garip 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 cümle.
Bari iki katlı yapalım bari.
<laughs> Abi garip garip cümleler kuruyorum lan, ne oluyor?
Ben çıkıyorum videodan. Ben çıkıyorum videodan.
Niye?
<laughs> Ne bileyim oğlum, nasıl bir cümle lan?
<laughs> Abi Herobrine falan bulaştı bana, bir şey oluyor.
Birbiriyim mi?
Herobrine, Brian. Senin arkadaşın var ya Brian.
He.
Neyse ben ne halt yapacaktım?
Ben Steve.
Ha kapa.
Tövbe tövbe, arıyorlar ya. Ben videodayım, beni arıyorlar.
Aramışsınlar abi. De ki aramayın.
Arama lan.
Abi beni ararlarsa çok pis video gider biliyor musun?
Neden?
Beni aradı. Hatta ya Türkçeyi bilmiyorlar arkadaş, ne oluyor?
Abi fırın yap. Ben kuzu falan.
Abi Türkçem 5 düştü. Fuat Minecraft'ta Türkçeme 1 bile vermezler lan.
Ben kuzu bulmaya gidiyorum.
Abi gel. Ha senin baltan var değil mi? Ağaç keste. Abi 5 dakika ben bir videoyu durduruyorum arkadaşlar. 5 dakika. Aile baskını.
Abi ben yemek yap.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi ya yatak yok ya.
Oğlum ne yatağı yok lan, ben koyun ya buldum ya az önce.
Ha, buldun mu lan?
Evet bir sürü abi az önce görecektim var ya, koyun cenneti lan.
Şey abi dağlık bölgeye mi gittin ki?
Yo.
Daha çok orada var ya, orada da harbiden.
Aa, hadi yatalım yatalım, hadi gel. Akşam oldu, yatalım.
Abi game difficulty ne acaba ya?
Hadi yatalım be.
Hadi hadi. Hadi lan sen de Enderman'sın.
Hop geliyor bak.
Hadi sen de Enderman'sın zaten. <laughs> Sana bir şey yapmazlar.
Hiçbir şey yapmaz zombi mi?
Abi koyacağın yeri bilmiyor mu?
Şimdi.
Bak birisini şuraya. Ay seni koyduğun.
Yok yanlış koydum. Çık.
Bak Allah'ın.
Lan yine yanlış koydum. Ya abi bir dur ya.
Abi şuraya koy. Allah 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 Allah.
Bekle bir.
Abi birisini şuraya birisini şuraya. Tövbe. Lan bari birbirimizin ayağını ayak ayağa vererek. Gel böyle yapalım.
Oynak üzere.
Neyse abi hiç meşe odunu toplayalım. Şu üstte birkaç tane yer kalmış. <laughs> Ayağımı kokla. <laughs>
Kapıyı açık bıraktı be.
Ay. Oha zombiler geliyor. Of küçük.
Selamünaleyküm.
Abi benim şeyim yok.
Gel lan gel gel gel.
Benim kılıcım mılıcım yok ha.
Aa, yavru köylü. Bir evrimdir.
Oy ben seni yerim. Oy. Oy koca burunlu.
Çekil.
Oy. Oy Ali Kaptan.
Sana buradan bir koyacağım.
Abi şu örümceğe bak, örümceğe ne yapacağım?
Keep inventory yapsana.
Yok.
Neden?
Bir hile o. İkincisi abi şey.
Abi herkes yapıyor. Bütün kanallar yapmıyor mu onu?
Yapsın abi, biz yapmayalım daha çok abone olsun.
Oh. Gel lan.
Ama hayır, çünkü şey o zaman ölüm korkusu olmuyor.
Olsun be.
Neyse benim tek lazım olan şey abi.
Yemek.
Yok yemek değil. Sen zehirlenmişsin, arkandan da güzel bir creeper geliyor. Oy canım. <laughs> Baba oy. <laughs>
Güzel patladı lan.
Harbiden.
Topla topla.
Ağacı da patlatmış. Ağaç geldi.
Topla topla topla.
Abi ha meşe, biz meşe kesecektik abi, bizim kafa hoş.
Ben çakıl taşı çıkarmaya çalışıyorum. Evet, çakıl taşı diyor. Neydi bu? Çakmak taşı. Çakmak taşı neyle çıkıyordu lan?
Şey kürek.
E ben kürekle kesiyorum, direkt çakıl taşı.
Bazen çıkmaz. Neyse ben
Açıktan yok mu?
evin tavan abi vallahi kendimi Call of Duty'de abi ben cümle kurmayacağım artık, konuşmayacağım abi, benim kafa mafa gitti abi. Minecraft'ta okul kursalar sıfır alırım. Zaten sonuncuda <laughs> durmadan sıfır alıyorum.
Mikrofonla oynama. Lan mı?
Taş lazım abi bana.
Evet.
İki tane şey yapacağım, sonra cam yapacağım. Abi o kadar fidan gelmiş ki. Neyse dikek de sevap kazanır. Değil mi?
Allah sana kesin.
Neyse. Şuradan iki tane alalım hemen.
Ben madene bakalım. <clears throat> Ha bana taş kazıksana ya.
Tamam. Bekle abi. Ben ocak yaptım.
Ocak seni yaptım be.
Ocak yaptım abi, dinlemiyor musun sen?
Kömür var.
Sen dinlemiyor musun beni? Ayıp ayıp.
Ne var?
Ayıp ayıp.
Bende kömür var.
Vallahi ayıp bak. Bak, bak milletin gözüne batıyoruz. Ayıp ayıp. Neyse harbiden ben şey efendim bir tekrar söylesene.
Bende kömür var.
Neyse ya of abi benim kafam mafa gitti abi şu.
Tamam.
Abi ya.
Abi adamın sözünü kesmiş ya.
Çünkü aferin iyi.
Aslında gebereceğim ben söyleyeyim.
Ben ne yapacaktım? Şey ha kılıç. Kılıç bir. İki şey cam. Okey hatırladım.
İlk önce kömür yapalım.
Kömür mü?
Evet.
Kömür.
Evet. Biliyor musun sen?
Kömür. Lan kömür yapılır mı lan?
Evet.
Kömür. Sen kömür mü yapıyorsun?
Kömür gitmiyor. Bak bakalım fırına.
Kömür. Ha odun kömürü.
Böyle.
Abi bunu harcama.
Yarısını al o zaman.
Al birkaç tane koyak bari. Çünkü abi harcama lan. Tam odun kömürü iyi de. Boş ver. Al bir tane odun kömürü.
Bana niye veriyor? Hoş mu?
Bilmem. Sen istedin. Ya ben bir tane kılıç yapacaktım. Abi yine unuttum. Al sana geldi çubuklar. Ne kadar şanslıyım. Neyse ben
Biraz daha kömür vereydin iyiydi.
Ne, abi bir dakika.
Torç yapacağım oğlum. Torç torç.
Al hepsini attım.
Adam zengin. Onların da hepsini ben buldum.
Of ya ne kadar <laughs> unutkanım. Heh. Kılıç yapacağım sonra da bir tane şey hatırladım.
Geber.
Bekle.
Al sana kömür. Tiu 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 tiu. Taş kazma, taş kazma lazım.
Vallahi videonun adını unutkan ben koyacağım.
Boy.
Ve Türkçe bilmeyen ben koyacağım. Sonra mal ben koyacağım. Hayvan ben koyacağım.
Mal ben.
<laughs>
Süper cümle.
İşte o yüzden. <laughs>
Seni tebrik ediyorum.
Abi tebrik et ya. Harbiden kendimi bugün zaten abi bu bütün gün bugün şeydeydim.
Bugün ne güzel cümle.
<laughs> Kafa uçuyor işte ne yaparsın.
Bütün, lan!
Dur sen de <laughs> stres atıyorum. Ben şu camlara abi bak yapacağım şeyi hatırlatayım sana bir. Şuralara bak şu
Ben gidiyorum. Ben evi terk ediyorum.
etme lan etme. Gel.
Zaten açlığım var, öleceğim birazdan.
Ha şey itemlerini oraya mı bıraktın?
Yo, madene dalıyorum ben.
Abi itemlerini buraya bırak öl.
Kömür.
Duydun mu?
Kömür var.
Oğlum nereden bulayım sana kömür?
Burada.
Deli işte, ay deli işte.
Lütfen.
Duyuyor.
Fırat.
Hadi.
Hani şey boş ver diyeceğim bir şey vardı ya, hatırlıyor musun? İşte o bu. Boş ver. Abi 3 tane daha şey lazım. Çok güzel yapıyorum ya evi.
16 tane kömürümüz var.
Abi benim abi çok fazlasıyla şey neydi onun adı? Ha, kum toplayıp getirir misin?
Ben madendeyim.
Madende de kum olur hadi.
Ne güzel. Ben de chest'e bıraktım kumları.
Var mı ki kum?
Var var. Birkaç tane vardı.
Ha, 10 tane bayağı varmış, evet iyi.
Benden mi çıktı lan o ses?
Yok abi.
Tamam. Video başka biri girdi.
<laughs> Sen girdin videoya.
Video bana girdi.
<laughs> Video bana girdi.
Ya. Gırlaydı iyiydi.
Güldüm işte. Sorun.
3 kalbim var kanka, ölebilirim.
Problem.
Hemen geliyorum oraya.
Problem.
İtemlerimi al.
Problem man. Okay.
Duydun mu?
Hayır.
Geber zaten. Sen hiçbir şey duyma zaten ya.
Neyse boşver, bekle. Ben şunları. Abi bak bir tane chest yapacağım, o chest sakın açma, o benim.
Bana da yok. Ben cahil miyim?
Senin bu ne, bu ne? Ha sana da yapayım.
O benim.
O senin değil.
Tamam.
O senin değil, o ortak chest. O ortak chest.
O benim, üstüne zıplıyorum bak. O benim.
Hayır, o ortak chest. Aha üstünde zıpladım, bu senin. Bu benim. Tamam, bu ortak chest.
Ben burada olmasını istemiyorum.
Ay lanet, arıyor biri. Hayır abi.
Oğlum sen hiçbir şey almadın mı?
Abi, evet arkadaşlar, bir anlık bir tane Skype konuşması geldi, ne yazık ki o anda bozuldu arkadaşlar.
Abi.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyük ihtimalle videoları birleştiremeyeceğim ve bunu part 2 olarak yapacağım, neyse.
Hadi bakalım.
Abi ayaklarımızı bir araya koyup ne yapıyoruz biz? He? Lan Enderman'le yatıyorum ya <laughs> git. Sen aşağıyı ne yaptın böyle?
Sevseydik ben. He, oraya tahta düşmeyeceğim.
Al döşe. Ya bir şey göndermeyin <laughs> lanet olsun.
Bakarım.
Ha abi camları döşedin mi? Bir tane şurada iki tane cam var. Oraya da döşesene. Bak ev klas oldu değil mi? Tabii ki benim fikrim. Bir dakika. Ben mikrofonu bir dakika susturuyorum, sen oyna öyle.
Ne güzel.
Abi yine sen ne yapıyorsun?
Bunların altına şey yaptım.
Abi ne yapıyor arkadaşlar bu valla.
Aslı!
Ahsı.
Mert hadi başla. Mikrofonu aç be.
Fırat.
He.
Fırat. Ya git yemek bul abi bize.
Çekil şuradan, çekil çekil. Şuradan çekil. Ben zaten ölüyorum. Bir buçuk kalbim var. Lan. He öldürsene lan beni.
<laughs> Ne?
Dur. Ben bırakayım.
Sen öl. Geber.
Lan chest'imi bırak. Şu.
Sen geber. Hadi.
Lan.
<laughs>
Hırsız. Hadi öldür beni.
Ha ben öldüreyim.
Ya niye tahtayla değiştiriyorsun bunların hepsini?
Abi seve seve öldürdüm.
Abi.
<laughs> Hoş bulduk.
Kılıcımı geri ver.
Yok vallahi benim kılıcım da o.
Lan taş kılıcımı geri ver.
Ya bende de var taş kılıç.
Ya abi yürü git lan.
<laughs>
Benim taş kılıcım var, ver şunu.
Ama harbiden bendeydi abi. Ben harbiden bende de vardı, istersen şeyden bakarsın.
Ver şunu. Ver şu.
Videodan bakarsın sonra da.
Tamam sen değiştirdin.
Abi abi abi. Seni var ya bittin abi sen. <laughs>
Tamam. Bütün itemler karıştı şimdi.
Neyse hayır, hepsi benim işte.
Baltam bende. Şeyi ver. Diğer eşyalarımı ver. Bak.
Al abi. Al. <laughs> Sadece bu.
Baltam. Lan!
Başka ne vardı?
Kılıcımı.
Al.
Kılıç kürek. Kılıç kürek. Kılıç kürek. Kılıç kürek. Kılıç kürek.
<laughs> Kıstım.
Görüşürüz. Ben evi terk ettim.
Nereye terk ediyorsun lan?
Bir de torçlarımı ver.
Neye?
Torçlarımı.
Al.
29 tane torçum vardı benim.
Bana ne?
9 tane verdi ya, ver şunları.
Ya <laughs> diğerleri de benim olsun.
Abi ver şunları ya. Şöyle yapma. Ben madene iniyorum zaten. Sana torç lazım mı?
Evet. Eve koydun değil mi?
Oldu. Ev sana.
Okey. Abi ev klas olmuştu ki senin şu chest'in garip bir yere konuna kadar. Nereye koymuşsun lan o chest'i?
Ne güzel yere koydum ben. Sen sus.
Kim sızdı?
Sen sus.
Kim?
Sen.
Ya abi kim mesaj gönderiyorsa göndermesin. Bakarsam video gider, tamam mı? Büyük ihtimalle Semih gönderme. Semih meşhur oldun.
<laughs> Ben
Lan aha işte. Aha işte video içinde.
Abi burada spawner var, gel.
Aha. Abi yalan ya. Ya yalan vallahi yalan.
Lan.
<laughs>
Oh. Geri zekalı.
Ya yanlış yaptım abi.
Gel. Çünkü zombi sesleri geliyor.
Spawner var dedin, kandırdın abi. Zombi sesleri geliyormuş sadece.
Evet geliyor çünkü.
Tek olan o. Abi ben gidip bir item kasacağım adamı.
Gel gel gel.
Sen spawner bulunca çağır. Spawner sesleri gelince değil. Ben kendime adam gibi eşya yapacağım.
Adamın eşyası var.
Senin oradan birkaç tane taş toplayayım. Madem yere doğru taş bulmuşsun.
He ben sana veririm. Duydun mu o sesi sen?
Hayır.
Maden buldum. Ananı satayım. Çabuk gel. Canavar dolu burası. Gel gel.
Ha, canavar dolu olduğu için mi geleyim?
Çabuk çabuk yardıma gel.
Hayır.
Gel.
Bana ne?
Gel şuraya be.
Bana ne? Torcunu kırdım. Torcunu da kırdım. Bekle abi, ben adam gibi item kasacağım. Hiçbir itemim yok. Sadece kazma and balta. Kazma and balta. Palta diyecektim.
Palta.
Paltam var benim. Pampa.
Abi gerçekten maden buldum.
Ya tamam, inanmıyor muyum? Aslında inanmıyorum.
Sen zombiye de spawner diyorsun. Sen her şey beklenir.
Kapı da vardı.
Aha. Lan beni öldürecekler ha. Bana vuruyorsun.
Çekil. Önümden çekil zaman.
La abi öyle vuracaksın abi. Lan korkaksın arkadaş.
Bak böyle oldu. Abi az önce burada 2 tane creeper, 3 tane de zombi vardı.
Aha diamond. Aha diamond. Aha diamond. De, oha oha oha. Lan TNT gibi lan. Lan gelsene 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 gelsene.
Işıklandır abi her yeri.
Bende torç yok ki, sen bana torç mu verdin?
Sen aldın abi, 29 tane vardı, sen bana 21 tane verdin.
Bende yok. Abi sen durmadan mesaj atıp durma, bak ünlü oldun zaten YouTube kanalımda.
Ünlüyüm ünlü.
Abi sen mikrofonu susturmadın mı?
Ananı düşüyordum lan. Atlıyordum aşağı.
Sen mi yaptın? Hı.
Aa demir.
Aha o benim, o benim, o benim, o benim.
Ben ilk ben gördüm.
O benim dedim, o benim dedim.
Aa ilk ben gördüm abi.
O benim. Ya neyse, kardeş payı var.
Hayır git.
Var. <laughs>
Bak şu. Lan abi skeletonun yanına atıyor beni ya. Şerefsize bak.
Skeleton. Ona iskeleton denir.
Yarısı benim ama abi ben gördüm.
Abi abi tam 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 vurma, ne olur vurma. Ne, tam senin olsun da vurma.
Bana.
Ama kardeş payı var, tamam mı, küserim.
Yarısı benim abi onların. Abi burada aa demir aşağıda demir var.
Abi ne zaman bir şey bulursak paylaştıracağız, tamam mı?
Götünü kollasana.
Tamam.
Götünü kollarsan iyi olur. Lan öldüm. Öldüm.
Tamam, bütün itemlerini de ben aldım. Aha ben de öldüm. Aha ben de öldüm.
Evet.
<laughs> O itemlerin hepsi benim. Sen gittiysen oraya benim bütün itemleri ver. Abi ya çok kötü oldu ölmemiz.
Ben aldım bütün itemleri.
Bana da ver.
Evet. Sen onları...
Şu an altta da birkaç tane item kalmış.
Sen onları...
Abi nereye bakıyor bu <laughs> zombi? Lan nereye bakıyor? Lan yanındayım, bana vurmuyor, sana bakıyor. Abi ya.
Abi çekil şuradan, bir çekil çekil. Hadi.
Abi ya. Abi bak.
Işıklanmasın işte.
Abi tövbe.
Abi.
Arkadaşlar ben şu videoyu durduruyorum bir dakika.